Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hâsidin izâ hased. Sadakallahu azim. Ne buyuruyor Cenab-ı Hak, ne öğretiyor bize? Buyuruyor ki ey Peygamberim, sen bunları oku, ümmetine de öğret. Ne okuyacak Cenab-ı Peygamber? Ya Rabbi, fecr-i sadık'ın sahibi olan Allah-u Azimüşşan'a sığınıyorum, sana sığınıyorum. Hangi vakitten? İmsak vaktine buyuruyor. İmsak vaktine neden yemin ediyor Cenab-ı Hak? Sebebi artık gündüzün evveli gayet mübarek, nuru ilahi fazla, onun için orayı istifade ediyor. Kimin şerrinden sığınırım sana ya Rabbi? Min şerri ma halak. Yarattığım mahlukatın hepsinin şerrinden. Mahlukat iki kısım. Birisi ruhani alem. Arş-ı azamın üzeri. Onlarda hiç fenalık yok. Hepsi melaike-i kiram. Lakin arş-ı azamın altındaki mahlukat, insin, bunlarda şer var. Hatta belki sivrisinekte bile şer var. Anladık mı? Bu mahlukatın hepsinin şerrinden sana sığınırım ya Rabbi. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Ya Rabbi. <coughs> Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Gecenin karanlıklığı geldiği vakit, bu karanlık gecenin, geceden de sana sığınırım ya Rabbi. Böyle diyeyim buyuruyor. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Düğmelere üfüren büyücülerin şerrinden de ya Rabbi sana sığınırım diyeyim buyuruyor. Ve min şerri hasidin izâ hased. Hasetçi insanlar, insanın nimetini, ekmeğini kabul etmeyen, kıskanan adamların şerrinden de sana sığınırım ya Rabbi diye bunları okuyun buyurur Cenab-ı Hak. Kaç tane oldu? Dört tane. Bu dördünün hepsinden ondan sonra daimen dua edin, sığının bana buyurur. Yoksa sonra rahat görmezsiniz buyurur. Ashab-ı Kiram'dan Ukbe İbni Amir Hazretleri şu Cenab-ı Peygamber'in yanında gelirken diyor ki ya Ukbe buyurdu. Görür müsün bu gece Allah neler gönderdi, ne ayetler buyuruyor. Evet. Hiç bunlar gibi faydalı bir şey görmedim Kur'an-ı Azimüşşan'da buyurdu. Kul a'uzu rabbil felak, kul a'uzu rabbin nas'ı söyle diyor bana diyor. Evet. Sonra buyurdu ki ya Ukbe, sana öğreteyim mi en hayırlı, insanı muhafaza edecek sureleri buyurdu. Sonra bunları öğretti yani buyurur. Evet.
Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kırda giderken bir sefer fena bir fırtına oldu. Hemen diyor başladı bunu okumaya başladı diyor. Kul a'udhu rabbil felak, kul a'udhu rabbin nas. İnsanın başı sıkıldığı vakit bunları okursa Allah kurtarır çabucak. Evet. Hiç kimse bunlar gibi bir istiade yok buyurur. Bunlardan büyük amuz yoktur buyurur. Ve Cenab-ı Peygamber sabah namazını da bazı bunlardan kıldırırdı. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Karanlık gecenin karanlıklığından sana sığınırım. Ne var acaba bunda? Evet. Gece geldiği vakit Cenab-ı Peygamber buyurur, çocuklarınızı muhafaza edin, çocuklar sokağa çıkarmayın. Akşam yatsı arası şeytanlar bütün mahalle arasında oynarlar, sonra öldürürler çocuklarınızı buyurur. Gecenin musibeti daha çok. Size bir şey sorayım. Zehirli hayvanlar çıkmıyor meydana, işi söndürmeden evvel. İşi söndürdün mü, akrabı, yılanı, tahta kurusu hep çıkıyorlar. Sebebi nedir bakayım? Ne anlıyorsunuz bundan? Bir şey anlamıyor musunuz?
Görünmemesi.
He? Ne anlıyor hayvan ondan? He. Gecenin, gecenin karanlıklığını ne kadar zehirli hayvan varsa hep çıkıyorlar. Dikkat etmeli. Bak Cenab-ı Hak bunları anlatıyor birer birer. Evet. Onun dediler ki <clears throat> gece fenali daha müsaittir. Herif gündüz fenaliğini yapamaz. Gece gelmesini bekler. Allah onu anlatıyor. Yine Cenab-ı Peygamber buyuruyor, akşamdan yatsı arasında şeytanların gezindikleri vakittir buyurur. Çocuklarınızı çıkarmayın sokağa. Sonra bir taş atarlarsa öldürürler çocuğu buyurur. <clears throat> Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Ya Rabbi düğmeye, düğmelere üfüren büyücü, büyücülerin şerrinden sana sığınırım buyurur. Evet. Bilirsiniz, Cenab-ı Peygamber'e Yahudiler sihir yaptılar. Hane-i Saadet'e girdiler, mübarek ziyaret eder gibi kadınlar geldiler. Sonra tarağından ondan sonra kılını aldılar. On bir düğmede Cenab-ı Peygamber'e sihir yaptılar. Mübarek iki ay kadar hastalandı. Sonra Cenab-ı Hak bunları gönderdi işte. Bunlar da on bir ayet. Kul a'udhu rabbil felak, kul on bir ayettir. Her bir ayetten bir düğmesi çözüldü gitti. Evet. Büyüleri nasıl çözersiniz? Bak büyü çoğaldı zamanımızda. Cenab-ı Peygamber buyuruyor, bir millet dinsiz oldu mu büyücü olurlar buyuruyor. Eskiden Türkler büyü bilmezlerdi böyle. Şimdi kimin başı dar kaldı büyücüye gidiyor, bir büyü yaptırıyor. Anladık mı? Neden? İşte bu dinsizlik sebebiyettirdi. Yahudiler dinsiz oldular, büyücü oldular. Şimdi bu zamanın Müslümanları dinsiz olmayı başladılar, büyücü oldular. Bunu nasıl çözeceğiz bakalım?
Büyü yapıyorlar. Anladık mı? Bunu çözmenin yolu nasıldır? Bakın söyleyeyim.
Kul eûzu birabbil felak, kul eûzu birabbin nas, kul huvallahu ehad.
Ha.
kırk bir.
kırk bir tane okuyacaksın. Kul huvallahu ehad, kul a'udhu rabbil felak, kul a'udhu rabbin nas okursun, bir sayarsın. kırk bir defa tekrar etti, bak bir haftada çözülür evvelallah. Belki de onu yapanı öldürür Cenab-ı Hak. Eskiden büyücüleri öldürürlerdi. Bir büyücüyü tuttular mı dayak altında cenazesini çıkarırlardı. Anladık mı? Ama şimdi buna bakan yok. İstedikleri gibi Müslümanları izah ediyorlar. <clears throat> Ve min şerri hasidin izâ hased. Gene böyle dua edin buyurur. Ya Rabbi hasetçi insanın hasedinden sana sığınırız buyurur. Evet. Cenab-ı Peygamber buyurur. Bir insanın kalbinde imanla haset toplanmaz buyurur. Allah katiyen sevmez buyurur. Hasetçi insanın Allah sevabını mahveder, bırakmaz buyurur. İşi bırakmaz. Evet. Derler ki şeytan Firavun'un kapısına gelmiş. İkisi de Allah'ın düşmanı. Kapıyı çalmış Firavun. İçeriden kim o demiş. Allah sen bilsene kapıdakini demiş. Alay etmiş şeytan. Sonra içeri girdikten sonra Firavun şeytana demiş ki benden senden daha aşağı adam var mı demiş. Allah'ın bu kadar nimetlerini yiyoruz demiş. Böyle şeytanlık yapıyoruz demiş. Şeytan demiş ki evet. Daha biz, bizden fena vardır demiş. Kim? Benim insanoğullarından bir adam var arkadaş, arkadaşım demiş. Bana dedi ki komşunun şu ineğini öldür dedi diyor. Ne istersin inekten dedim. Ben sana ondan bir iyi inek getireyim. Ondan sonra vazgeç bundan. Hayır demiş. İlla gözüm görmesin onu demiş. Anladın mı? Daha iyi inek getirdiğim halde diyor, hain diyor razı olmadı. İlla onun ölümü ise bu bizden fenadır demiş maazallah. Komşusuna, arkadaşına bu kadar kıskanlık buyuruyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretlerine sormuşlar. Ya Resulallah, insanların en hayırlısı kimdir demiş. Kalbi mahmum demiş, dili doğru olan adamdır demiş. Ya Resulallah, dili doğru olduğunu anladık demiş. Kalbi mahmum ne demek? Kalbi temiz, içinde gıl gıyış yok, yine yok, haset yok. Kimseye karşı adavet yok, kimseyle uğraşmaz buyuruyor. Cenab-ı Hakk'ın en sevgili kulları bunlardır buyuruyor. Anladık mı? Bak bunlar az ibadet yapsalar da gene büyük adam olurlar. Yalnız Allah'ın emrettiği şeyi yapsalar da öyle teheccüd namazı kılmasa da gene Allah büyütür. <clears throat> Ama bir insan ibadeti çok yapar da <clears throat> böyle kalbi hain oldu mu Allah kıymet vermiyor onun ibadetine.
Cenab-ı Peygamber'in duası. Allahümme tahhir kalbi minen nifak ve ayneyye minel hıyâne ve lisani minel kezib. Ya Rabbi kalbimi evet münafıklıktan muhafaza et ya Rabbi. Dilimi yalancılıktan, gözümü hainlikten, kalbimi hasetten muhafaza et diye beş vakit namazda böyle dua eder. Biz de yapalım bunu.
Hoca ben de okuyayım mı onu? Allahümme tahhir kalbi minel nifak ve ameli minel riya ve lisanı minel kezib ve ayneyye minel hıyanet.
Aferin. Bunları işte herkese öğretiver. <clears throat> Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar ki, benim ümmetin büdelası bedelleri buyurur, cennete çok namazdan, çok oruçtan, sadakayla girmezler buyurur. E ne ne girer? <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden, kalbin temizliğinden, göğsün temizliğinden bundan girerler buyurur. Yani buyurur ki cennet ahalinin büyükleri çok namaz, ibadet yapmasalar da buyurur, böyle huyları güzel olduğu için, kalpleri merhametli olduğu için, haset olmadığı için bundan girerler buyurur. Demek bu e, namazdan şeyden daha büyük bir ibadet sayılıyor. Evet. Yine Cenab-ı Peygamber buyurur. Her türlü hayırlı insan elde eder buyurur. Kim kalbinde iman eğer temiz olacak olursa, kalbi doğru olursa buyurur, dili eğer doğru olacak olursa, nefsi mutmain olup da hainlik olmazsa, ahlakı güzel olursa buyurur, dünya ve ahiretin bütün hayrını elden kazanır. Bazı dinsizler, ben namaz kılmıyorum ama senden iyiyim, kalbime bak diyor. Buna ne cevap vereceğiz? Halbuki cifut gibi kalbi var ama aldatmak istiyor insanı. Ne cevap vereceğiz bunlara?
Kalbin temiz olsa namaz kılsın, Allah'a yakın olsun.
Ha. Şimdi ona diyorsun ki, insanın kalbinin temizliğini azası haber verir. Gözü, kulağı, eli, ayağı. Filan adamın parasını ne yedin kafir? Filan adamı niye çekiştirdin? Filan adamla ne uğraştın? Senin kalbini azan haber verir. Eğer kalbin temiz olsaydı bu edepsizliği yapmayacaktın. Böyle cevap vereceksiniz bunlara. <clears throat> Cenab-ı Peygamber aleyhisselatü vesselam Kul a'udhu bi rabbin nas. Gene ey kullarım böyle deyin. Ey insanların Rabbisi Allah'ım sana sığınırız. Melikin nas. İnsanların meliki padişahı olan Allah'ım sana sığınırız. İlahin nas. İnsanların Allah'ı olan Rabbim sana sığınırız. Min şerril vesvasil hannas. Vesvese veren şeytan. Auzu besmele'yi okunca kaçar. Bıraktırma auzu besmele'yi gelir eziyet. Bunun şerrinden sana sığınırız ya Rabbi. Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâs. İnsanların kalbinde vesvese verir kafir. Vesvese verirken sol omuza biner burayı. Bakarsın öyle hırtım gibi bir şey olur. İnsan aklına her şey getirir. Bunun şerrinden sana sığınırız ya Rabbi. Din buyurur.
Gene Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar. Bazı uykuda insanı korkuturlar buyurur. Bunu okuyun buyurur. Euzu bi kelimatillahi tammati min gadabihi ve ikabih ve şerri ibadihi ve hemezati'ş şeyatini ve en yahdurun. Evet. Eğer bunu okursanız size hiçbir şey dokunmaz bu rüyanın buyurur.
Ve ben de onu okuyayım ben. Eûzü bi kelimatillahi tammâti min gadabihi ve ikabihi ve şerri ibadihi ve hemezâti şeyatine ve en yahdurun.
Oku.
Böyle mi?
Aferin, aferin. İşte bunu arkadaşlarına öğretir. Bunun manası nedir? Euzu kelimatillahi tammati. Cenab-ı Hakk'ın yüksek ismi şeriflerine sığınırım buyurur. Neden? Min gadabihi, Cenab-ı Hakk'ın gadabından ve ikabihi, azabından ve şerri ibadihi, kulların şerrinden ve min hemezâti'ş şeyatîni ve en yahdurûn, şeytanların vesveselerinden ve evimize gelmelerinden buyurur. Anladık mı? Bunu okuyun, size bir şey dokunmaz buyurur. Bunu bak eskiden ashab-ı kiram çocuklarına okudurlardı. Eğer okumak bilmezse üzerine muska yapar takarlardı. Güzel bir muskadır bu. Evet. <clears throat> Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri Hazreti Hasan Hüseyin'i bundan böyle muhafaza edermiş ufakkan. Euzu bil kelimatillahi tammati min kulli şeytanin ve hammetin ve min kulli aynin lâmme. Bunun manası nedir? Cenab-ı Celle Ala'ya sizi sığındırırım buyurur. Min kulli şeytanin ve hammetin. Şeytanın şerrinden, zehirli hayvanların şerrinden buyurur. Ve min kulli aynin lâmme. Değen gözün şerlerinden buyurur. Kaç şey oldu burada? Şeytanın şerrinden, zehirli hayvanların şerrinden, gözün değmesinden, üç şeyden. Euzu kelimatillahi tammati min kulli şeytanin ve hammetin ve min kulli aynin lâmme. Hazreti Hasan Hüseyin'i bunlarla böyle okur, üfürürdü ufakkan. Diyor İbrahim Aleyhisselam çocukları İsmail, İshak Aleyhisselam'a bunu yapardı buyurur. Bak bunları öğrenirsek çok rahat ederiz. Halid ibn Velid Hazretleri var. Cenab-ı Peygamber'in başkumandanlarından birisi. Dedi ya Resulallah beni uykuda korkudular demiş, ürküdüler demiş. Sonra Cenab-ı Peygamber bunu öğretti ona. Bunu okursan bir şey görmezsin. Sonra geldik ya Resulallah o hastalık tamamen gitti benden buyurdu. Evet. Bunlar Cenab-ı Peygamber'in duaları, istiazeleri. Rahat yaşamak istersen bak bunların kıymetini bil, devam et. Yoksa dünyada rahat yok.
Hayat safhalarında var mı hocam burada ya?
Bazısı var. <clears throat> Bak ne diyorlar? Ya dehru ya mucize i'adihi ve muhlifel mev'ude min ahdihi. <clears throat> Birisi şey, dünyayı anlatıyor. Dünya insana bir şey müjde verdi mi onu yapmaz. Velakin öldürürüm, kırarım dedi mi muhakkakan yapar onu. İyilik için verdiği sözde durmaz, fenali yapar çok. Şimdi dünyanın altı tarafı musibettir ha. Bak bunu böyle bilin. Cenab-ı Celle Ala bir millete gazap bittiği vakit zelzeleyle helak ediyor. Bakırsın bir zelzele gönderiyor, hepsini helak ediyor. Bazı kere değiştiriyor bunu Cenab-ı Hak. Zelzeleyi kaldırıyor, ne yapıyor? Kıtlık veriyor. Hastalık veriyor. Zalimleri başlarına musallat eder. Bunların hangisi evvel? Söyleyin. Hangisi daha kolay?
Zalimleri şey yapmak, musallat etmek daha onlardan da.
Ha? Maazallah. Zelzele geldiği vakit hepsini birden öldürür.
Evet.
Ama bazı kere Cenab-ı Hak değiştiriyor, bir açlık veriyor bunları. Para vermiyor. Bir de hastalık veriyor başlarına. Bir de merhamet görmezler hiç. Nereye gitsen eziyet yaparlar. Hiçbir işkenceden başka bir şey yok. Bu ufa, büyük zelzele. <clears throat> Gene Cenab-ı Peygamber'den veriyor. Hmm. Benden evvel ne kadar peygamberan ezam geldiyse buyuruyor, Allah onlara emretti buyuruyor. Ümmetinizi kayırın, kurtarın buyurdu buyuruyor. Bildiğinizi öldür, bildi, bildiğinizi öğretin buyuruyor. Fenali hayri şerri bilsinler buyuruyor. Sonra buyuruyor, benim ümmetimin rahati ilk sefer geçti buyuruyor. Müslümanların iç parçaları rahatle geçtiler. Dünyayı açtılar, dünyada gavur bırakmadılar. Dünyanın ortasında bundan bin üç yüz sene evvel bir gavur hükümet yoktu. Para çok, istediğin kadar, açlık bilmezler. Nereye gitsen bakarsın misafir kabul ederler, yemek, içmek ve imaretler. Sonra buyuruyor, ahir zamanda ümmetimin başına bela, musibet gelecek buyuruyor. Sonra buyuruyor, başlarına bir musibet gelecek buyuruyor. Ufak tefek musibetler, atlatırlar diyor. Sonra arkadan nihayette buyuruyor, büyük musibetler gelecek. Aman bunun altından kurtulamayız, Allah hepsimizi helak ederiz, gidiyoruz gürültüye diye korkarlar diyor. Bir zaman sonra Cenab-ı Hak o büyük musibeti kaldırır buyuruyor. Sonra arkadan ondan büyük daha musibet gelir buyuruyor. Gene ümit keserler, Allah bizi helak edecek, ne olduk derler buyuruyor. Yani ahir zamanda <clears throat> rahat namine hiçbir şey yok. Onun için bu okumaları bilmeli. Cenab-ı Peygamber buyuruyor. <clears throat> Delikanlılar gidip de mezarda hüngür hüngür ağlayacaklar. Siz vaktiyle öldünüz, kurtuldunuz, nedir bizim çektiğimiz diyecekler buyuruyor. Anladık mı? Musibet çünkü her taraftan hayat bırakmıyor Allah azimüşşan. Din gitti mi dünyayı da alıp da götürüyor. Evet.
Bak cehennemden kurtulmak isterseniz buyuruyor. Cennete girmek isterseniz buyuruyor. Ölene kadar iyi hareket edin buyuruyor. Allah'a, Peygamber'e iman edin, ahirete iman edin. Kendinize ne severseniz insanlara da onu sevin buyuruyor. Menfaatiniz için ahali eziyet etmeyin buyuruyor. İşte dersimiz bu kadardır. Allah cümlemizi muvaffak eylesin. Ama bu okumaları dikkat edin. Ayet-el Kürsi bunları çok okuyun. Ne kadar okursanız o kadar rahat edersiniz bak. Bu okumaları unutursanız sonra rahat edemezsiniz. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme la sahle illa ma cealtehu sahla ve ente tec'alul hazere sahlen izâ şi't. La ilahe illallah halimul kerim. Subhanallahi Rabbil arşil azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Neselüke mucibat rahmetik ve azaime mağfiretik vel ismete min kulli zenb vel ganimete min kulli bir ve selamete min kulli ism. La ted'a lena zenben illa gaferteh ve la hemmen illa ferrecteh ve la kerben illa neffesteh ve la haceten hiye leke rıdan illa kadayteha ya erhamer rahimin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebi ve alihi ve ehli beytihi ve emvatina ve ashabihi'l kiramil fatiha ma'as salavat. Allahümme salli.